Raftaki fiyatlara bakıp alışveriş yapanlar kasaya gittiğinde büyük bir şok geçiriyor. Belki sizin de başınıza gelmiştir. Çünkü rafta düşük görünen fiyatlar kasada birdenbire yükseliyor değerli izleyenler. Son dönemde binlerce vatandaşı mağdur eden etiket oyununun sebebi ise sıklaşan market denetimleri.
13.75.
Tamam.
Kontrol ediyoruz artık. Yani güven yok.
Çay kaşığı aldım. Burada etiketi farklı, kasada farklı.
Tüketici tepkili çünkü raftaki etiket farklı, kasadaki fiyat farklı.
Binlerce vatandaş etiket mağduru olurken ekipler gelmeden önce fiyatları düşük gösteren, ekipler gittikten sonra da fiyatları yükselten marketler hakkında cezai işlem uygulanıyor.
Bir iki defa rast geldim, evet. Bakliyatlarda oldu. 2 lira 3 lira fark etti.
Yaptığımız denetlemede kokoreçin fiyatı etikette, raftaki etikette 18.95, yalnız kasada 21.95. Yani 3 liralık bir vatandaşımızın zararı vardı.
O örneklerden sadece biri kokoreç. Bir başka markette kilosu 4 lira 95 kuruştan mandalina alan bir vatandaş kasaya geldiğinde aynı mandalinanın kilosunun 13 lira 90 kuruşa çıktığını gördü. Kasiyere sorduğunda o fiyat etiketleri denetim için yanıtını alınca şoke oldu.
Kasada kız da dedi abla ben de şaşırdım.
Kasa fiyat uyuşmazlığında öncelikle bizim vatandaşlarımızdan isteğimiz alırken fiyatına baksın, daha sonra kasadaki fiyatına baksın. Özellikle şikayet konusunda o makbuzlarını kaybetmesinler.
Marketten çıkıp kapıda kontrol ederim fişi.
Vatandaşlardan gelen şikayetler arttıkça Sincan Belediyesi zabıta ekipleri de teyakkuza geçti.
Biz bir markette deterjan aldık. Arada 5 lira fark vardı. Burada farklı yazdı, orada farklı. Geriye bıraktık.
Pilinde gene aynı şekilde 20.95, kasada 23.95 olarak gözüktü. Yine orada bir 3 liralık vatandaşımızın zararı vardı. Gerekli tutanakları tutup ceza işlemi uyguladık.
Ekipler tüm ürünleri topladı ve alışveriş sepetine doldurdu. Fiyatlar da tek tek not edildi. Şimdi kasaya gidiyoruz. Bakalım raflardaki fiyatlarla kasadaki fiyatlar uyumlu olacak mı?
4.95.
Tamam.
10.90.
Tamam.
Denetlenen marketlerde raf ve kasa fiyatları uyumlu çıkarken marketler etiketteki fiyatların daha anlaşılır yazılması için uyarıldı.
Küsuratı da aynı boyutta olacak. Nizami etiket dediğimizde o şekilde oluyor çünkü. Bu yanıltıcı etikete girdiği için bunların kullanılması yanlış. Bunların düzeltilmesi konusunda bütün marketleri uyarıyoruz. Düzelmediği takdirde de gerekli tutanakları tanzim ediyoruz yani.